Emlak Konut GYO, 4 alternatifli konut indirim kampanyasını duyurdu. Güvenli yatırım, güvenli gelecek sloganıyla başlatılan kampanya düzenlenen basın toplantısıyla tanıtıldı. Toplantıda konuşan Emlak Konut Genel Müdürü Cengiz Erdem, 2023'ü 53,2 milyar lira rekor ön satış geliriyle tamamlayarak 4700 bağımsız bölümü hak sahiplerine teslim ettiklerini belirtti. Yeni kampanyanın detayları hakkında da bilgi veren Erdem, emlak konut ödeme sistemiyle bankasız ve kefilsiz olarak vatandaşlara ev sahibi olma imkanı sunduklarını söyledi.
Birinci koşulda peşin alımlarda %25 indirim sağlıyoruz. İkinci koşulda %25 peşinat, vade farksız ara ödemeli satış koşulumuzda 6. 12. ve 24. aylarda ara ödemeler bulunuyor. Yani hiç taksitlendirmiyoruz. Sadece 6. 12. ve 24. aylarda balon ödemeler yaptırıyoruz. Üçüncü koşulumuzda ise yarısı peşin, kalan yarısı da 1.29 vade farkıyla 24 ay sonra ödeme imkanı sunuyoruz. Dördüncü ve son koşulumuzda da %25 peşinat, 1.29 vade farkıyla 72 aylık sabit artan taksitler seçeneği olacaktır.
İstanbul, İzmir, Balıkesir ve Denizli'de yer alan 16 projede geçerli olacak kampanya kapsamında 2000 civarında konutun satılması hedefleniyor.